Merhaba değerli izleyicilerim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Biz de çok şükür iyiyiz. Bugün karışık bir mutfakla karşınıza çıktım. Arada böyle vloglarda çekeceğim arkadaşlar. İnşallah Allah izin verirse. Akşam gözleme yaptığım için eşim de geç gelince mutfağı toplayamadım arkadaşlar. Ondan sonra sabah da erken kalktım. Eşime kahvaltı hazırladım. O yedi gitti. Sonra kızlar kalktı. Sırayla yedi gittiler. Hala sofram duruyor. Şimdi önce kahvaltı soframı toplayıp sonra da mutfağımı toplayacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Siz nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bunları buzdolaba koyalım.
İçini lavaboya sirkeledim. Tekrar bunu sirkeleyeceğim arkadaşlar balkonda. Önce yıkanmış bulaşıklarımı yerleştireyim. Evet arkadaşlar, makineye bulaşıklarımı yerleştirdim. Mutlaka bulaşığı yerleştirirken şu makinenin kenarlarını kurulayın arkadaşlar. Orada bulaşığın yağ damlaları falan damlıyor, sonra da leke olarak kalıyor.
Akşam gözlemeleri yaparken ocağımı silmiştim arkadaşlar. Tekrar bir bez geçeceğim. Çocukların bir haftalık tatili de bugün son arkadaşlar. Allah izin verirse yarın okullar açılıyor. Hüseyin'in başlayacak. Kızlar zaten gidiyor. Üniversiteler biliyorsunuz tatil olmadı. Benim 3 tane öğrencim var arkadaşlar. 2 tane üniversiteye giden, bir tane de liseye giden. Allah hepsine zihin açıklığı versin. Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin. Demirlerim temiz, akşam temizlemiştim. Şu fırının üstü çok delikli arkadaşlar. Orada baya bir toz giriyor. Onun için böyle bir bez örtüyorum ki içine toz girmesin. Çift camın arasına toz girdiği zaman baya iş çıkıyor biliyorsunuz. Bu şekilde yapıyorum.
Mutfak eşyası çok sevdiğim için arkadaşlar inan ki bazen çekmecelerde yer bulamıyorum. Aziz Allah ekmek şefaat ya Resulullah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mutfağımı tertemiz yaptım. Şöyle göstereyim. Ocağımı falan hepsini sildim. Lavaboyu falan hepsini yıkadım arkadaşlar. Elde yıkanmış bulaşıkları da oraya koydum. Merhaba değerli izleyicilerim. Mutfağımı topladım biliyorsunuz. Şimdi de akşam yemeğine geçtik. Dün gözleme yaptığım için kıymam kaldı. Dün Hüseyin'e çektirmiştim bu kıymayı. Şimdi onu köfte yoğuracağım arkadaşlar. Önce soğanlarımı robottan geçireyim. Şöyle 3 diş sarımsak da ekleyelim arkadaşlar. 2 adet soğanla 3 diş de sarımsak da ekledim arkadaşlar. Şimdi maydanoz doğrayacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim arkadaşlar. Ben kullandığım çay kaşığı. Soğan gözümü kötü yaktı. Biraz da karabiber. Biraz da pul biber. Biraz da kimyon. Bir adet de yumurta. Biraz da toz biber ekleyeceğim arkadaşlar. Bu toz biberi kendim yapmıştım köyde.
Bir tane halka ekmeğim vardı. Dondurucuya koymuştum. Onu şimdi çıkarttım. Güzelce robottan geçirdim arkadaşlar. Tabii ekmeğin hepsini eklemeyeceğim. Şöyle birazını ekleyeceğim. Geri kalanını tekrar dondurucuya bırakacağım. Bu kadar yeterli. Az bir şey de sıvı yağ ekleyeceğim. Şimdi artık köftemizi yoğurabiliriz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Hüseyin. Gel videoyu kapatsana annem, çok uzun olmasın köfteyi yuvarlayana kadar. Köftemizi yuvarladıktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet, bütün köftemi yuvarladım. Köftemiz bitti. Şimdi bu geri kalan ekmeğimi ben şu kaba ekleyeyim arkadaşlar. Dondurucuya kaldırayım. Bir dahakine Allah izin verirse kullanırım. Bunlar Tupperware'in ürünleri arkadaşlar. Bu özellikle dondurucuya bir şey sakladığın zaman bu ürün çok güzel oluyor. Ben şimdi bunu dondurucuya kaldırayım.
Bu da az kaldığı için arkadaşlar açamadım. Şöyle kapatalım. Şimdilik köftemizi buzdolaba kaldıralım. Ortalığı toplayana kadar arkadaşlar. Evet değerli izleyicilerim. Şimdi köftemizi kızartmaya geçtik. Bir tava patates aldım önce ocağa, o kızarıyor bir tarafta. Şimdi köftelerimi kızaracağım. Tavama yağ almıştım zaten. Hadi bismillah. Evet, patatesimiz, köftemiz kızardı. Şimdi soframızı kuracağız artık. Evet değerli izleyicilerim. Soframızı kurduk. Allah herkesin sofrasına huzur, bereket getirsin. Bizim soframıza da huzur, bereket gelsin. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Videolarımın altına bol like'la yorum bırakırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın arkadaşlar. Bana destek olun.